Diğeri, diğeri de
Arkada desteği var Sayın Valim. Şurada geriye düşmesin diye. Bu şekilde.
Kendileri nasıl istiyorsa ya.
Atalım biraz.
İstiyorsanız yani.
Onlar da biraz zorluk yaşayabilirler.
Öyle mi? Tabii.
Biraz sıkıntı yaşayabilirler.
Ya onun için dedim ama.
Yok, sıkıntı yok.
On puan aldı. Bir daha.
Bizim Miray ve Musa kardeşlerimiz, gördüğünüz gibi sporcularımız e, okçulukla iştigal ediyorlar. E, Kendilerinin de başarılı olduğunu görünce Gençlik Spor Bakanlığımız tarafından e, bu spor amaçlı e, sandalyeleri kendilerine bugün teslim ettik. Ben kardeşlerimizin bu e, ergonomik sandalyelerle birlikte daha büyük başarılara imza atacağına inanıyorum. Kendilerine başarılar diliyorum.
Böyle engelli bireylerimizin Düzce'deki ışığı oldunuz. Bakın şuna emin olun. Aileler geliyor, bana sizi soruyorlar. Okçuluk antrenörümüz bir yıl önce ilimize tayin olduktan sonra biz ciddi manada malzeme alımı ile birlikte Düzce'de okçuluğu geliştirme adına ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bugün itibariyle yüz otuzu aşkın okçu sporcumuz var ve artık müsabakalara katılan bir seviyeye geldik. Hatta bölge birinciliği ve İstanbul'daki yarışmalarda dereceler almaya başladık. Okçuluk serüveniyle birlikte ilimizde engelli okçularımız da e, bu serüvene katıldılar. Miray ve Musa kardeşimizin e, bu gayretlerini gördük. Gençlik Spor Bakanlığımıza e, sportif amaçlı sandalyelerle ilgili talepte bulunduk. E, Bakanlığımız bu işe çok hassas davrandı. Arkadaşlarımız spor faaliyetlerine aralıksız devam ettikleri için, antrenmanlarını düzenli yaptıkları için biz de bakanlığımıza ilettik. Bakanlığımız Spor Genel Müdürlüğümüz başta olmak üzere e, bütçeden bir pay, pay ayırarak arkadaşlarımızın e, beden ölçülerini, fizik ölçülerini, boy kilo ölçülerine varana kadar e, ölçüler alındı ve <clears throat> bakanlığımızın sayesinde e, bu sandalyeler e, bugün Sayın Valimizin de katılımıyla kendilerine teslim ettik. Bu serüvende bu, e, bu engelli sporcularımızın bu spor hayatında önemli bir nokta olarak bugün biz öyle görüyoruz. E, hem Gençlik Spor Bakanlığımıza hem de Spor Genel Müdürlüğümüze, özellikle Genel Müdürümüz Mehmet Baykan'a da sizin vesilenizle çok teşekkür ediyorum. Sporun her daim yanında olmaya, sporu tabana yaymaya ve Düzce'mizde de özellikle okçuluk branşını geliştirmek için gayret etmeye devam edeceğiz. Sizlere de teşekkür ederim.
Ee, Ben Miray Vildan Sakallı, otuz yaşındayım, Düzce'de yaşıyorum. Okçuluk sporuyla ilgileniyorum. Yani bu sporcu sandalyesi okçuluk açısından bizim daha rahat e, antrenman yapmamızı sağlıyor. E, düzenli bir şekilde e, gidip geliyoruz antrenmanlarımıza. Her şey e, çok iyi gidiyor. E, Gençlik Bakanlığımız bize e, sporcu sandalyesi hediye etti. Çok teşekkür ederiz onlara. Ee, Bu sandalyeyle daha daha iyi başarılar elde edeceğimizi düşünüyoruz.
İsmim Musa Yağız. yedi yıl önce kaza geçirdim. Omurilik zedelenmesi. Bu spora bir arkadaşım sayesinde başladım. Yani onu gördüm. Sonra da hocayla görüştük. Ve sonra da devam etmeye başladım. Valla kendine çok teşekkür ederim. Çünkü diğer sandalyeyle bunun arasında çok fark var. O yüzden bizim için daha iyi olacağına inanıyorum. Tüm herkese teşekkür ediyorum. Başka?
Peki e, ok atarken bu sandalyenin avantajı olacak mı?
Tabii ki olacak. Çünkü diğer sandalye ile bunun arasında çok fark var. Bu kendi ölçüme göre bu biraz daha büyük. Çünkü dengede de sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Sen çıkarma. Bu, bu, bu. Sen çıkarma.